Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün sıfırdan elli bin kupaya kastığım seride bir tane daha karakteri bin kupa yapıyorum. Rico karakteri şu anda dokuz yüz yetmiş kupada, mağara arasında dokuz yüz yetmişe kadar getirdim ve bugün mağara arasında bu karakteri bin kupa otuz rütbe yapacağım. Yanımda Sirius var. Sirius'la birlikte sekiz yüzden beri oynuyoruz sanırım. Tam emin değilim. Daha fazla bin kupa videosu için like atmayı unutmayın. kırk üç bin artık çok yaklaştım. kırk üç bin bölümü de muhtemelen bir üç dört güne gelmiş olur. bin kupa bölümleri için de dediğim gibi beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım maçta görüşelim. Haydi bakalım, bizi şu anda sağ yukarı taraftan başlattı. Yukarıda bir tane yük var. Şu sağ üstte de bir hocam bir iki tane atarsan çok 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 sevinirim. Tamam, bir tane var. En azından hiç yoktan iyidir. Arkadaşlar şöyle bir şey de diyeceğim. Biliyorsunuz güncelleme geldiğinden bu yana ufak bir kasma problemleri başladı oyunda. E, şu anda mağara arasında ortaya girdiğimiz zaman kasmaya devam ediyor. Yani bu benimle alakalı değil. Bunu bir söylemiş olayım. Hani yapacak bir şey yok. Ben de videoyu böyle sunmak istemezdim ama yani şu an oyundan kaynaklı bir problem var. Oynadığım cihaz zaten iyi biliyorsunuz. iPad'den oynuyorum ben. Yani onda bir sıkıntı yok. Ee, başlangıç olarak şöyle bir ulti kasılıyoruz. Ulti kasıldıktan sonra ortaya giriyoruz arkadaşlar. Bakalım şöyle bir hızlı canak. Ultimizi kasalım. Ultiyi kastıktan sonra da seri bir şekilde ortaya push hocam. Hadi bakalım. Sirius'ta zaten aynı anda alıyoruz ultiyi. Şöyle şuradan deneyen ben. Hafiften hafiften bir girelim. Evet, burada ortada birazcık kasıyor. Kusura bakmayın. Oo, ov, ov, ov. Mükemmel bir ultiyle başladık. Adamlar yok oldu yala. Adamlar ağlıyor yala. Çok güzel. Bo kardeşim git oraya, git oraya, adamsın. Aa, ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben ufaktan bir ölmüş olabilirim. Tik var karşıda. on beş yüke ulaştı şu an Sirius. Her türlü alır diye düşünüyorum. Tik zaten üç yükte şu an. Bo'nun arkadaşı. Bo'da üç tane vardı yani. Dördüncüyü almadı. Ha, dördüncüyü almış. Okey. Tamam, her türlü alır ya. Oo, tek yedi. Kanka hiç oynama istiyorsan. Kanka oynama istiyorsan. Keyfin bilir. Bekleriz yani. Bizim vaktimiz var. Biz bine kasıyoruz. Bizim derdimiz yok o konuda. Yani eyvallah. Çok da uğraştırmadı bizi. Güzel bir birincilikle başladık. Haydi bakalım ikinci elimize başlıyoruz. Bu sefer de bizi sol üstten başlattı. İki tane yükçümüz var. Aslında şu sağ üstte de direkt gidebiliriz. Oradan da yük çıkarsa onu da çatırt diye alabiliriz. Belki yükümüz artabilir. Bakalım oraya doğru bir koşacağım ben direkt. Yük bölgeleri önemli arkadaşlar. Bazıları bakmıyor. Bazıları gelmiyor. Hocam on bir seviye Mortis. Maşallah reisim. Yani Mortis'te girmezsin bu arada buraya ya. Ama on bir seviye olduğu için iş yapıyor işte. O da biraz sinir bozucu. Kanka atman lazım aksesuarı ki. Aynen bir kasılalım. Biz yine bir kasılalım arkadaşlar hızlıdan. Sonrasında oynayacağız. Vururum size. Vururum seni. Adam ufaktan bize pushlamaya çalışıyor da yok. Zor yani ya şu an.
Ne oldu kardeşim, gelecek mi? on bir seviye olması büyük sıkıntı bu arada. Canı yine doldurdu. Öldün. Canımı da doldurdum. Gel buraya şimdi, sana pushlamayan ne olsun. Burada var mı adam? Aa, nasıl aşağı kaçıyor? Gördünüz mü? on bir seviye ama zorlayan bir adam arkadaşlar. Bir tur daha ulti. Neyse, gir gir ortaya gir. Gir ortaya gir. Salla. Hmm, tamam ulti dedi o. O ulti dedi. Tara var ve şu an orada ulti kasılıyorlar. Çok büyük sıkıntı. Ee, ama gelemeyecekler çünkü orada mayınımız var bizim iki tane. Gelirse göreceğiz. O açıdan bir problemimiz yok. Okey. Abi Tarabo'ya yakalanmak istemiyorum ya. Bir anda çünkü ölebiliriz. Aha, Tarabo orada. Peki şöyle bir ulti atsam ne yapabilir ki? Diyeceğim de. Abi şu herifler bizi hiç salmadı be. Niye arkadaşlar? Biz size ne yaptık be? Ben oynayayım şuradan. Aa, teaming var bir de. Aga be, teaming mi be? Ne oldu lan, Mortis'i kesince üzüldün galiba. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ya Rico'nun gücü bu da mağara arasında. Bu da mağara arasında Rico'nun gücü dostum. Seni bir aldık temizinden. Sen niye orada duruyorsun peki? Kardeşçim. O Mortis'i kesin. Adamsınız. O da öldü. Seni de alacağım. Seni de alacağım. Alacağım seni. Kaçışın yok. Kaçışın yok. Bir birincilik daha. Hadi bakayım. Haydi bakalım. Bu sefer de sol aşağıda başlattı bizi. Oha, sıfır yük. Bu birazcık kötü oldu arkadaşlar. Bu arada arada bir e, eksiyip tekrardan bir yükselmişliğimiz var. Haberiniz olsun. E, şu anda dokuz yüz seksen altı kupadayım arkadaşlar. Bu şekilde. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bocuk. O bocuk bana gelemez. Bo kardeşim bana gelemez. Bo kardeşimin kardeşi neymiş? Grow'muş. Kuş Grove. Kuş Grove ne yapıyorsun? Grow'cuk. Tamam, sen onu buradan sıkıştır, ben onu oradan sıkıştırayım. Ortada bayıltalım. Ne diyorsun? Tamam, temizinden indirdik. Gelmek ister misin? Sana da tattırayım yani Rico'nun mermilerini. Ayıpsın her türlü. Her türlü. Her, herkese servisimiz var. Bekliyor bir de bak orada ya. <laughs> Alırım abi. Rico mağara arasında akıyor. Güzel gidiyor. Benim hoşuma da gidiyor yani. İş de yapıyor. Şimdi şöyle yan yana gezmek istemiyorum abi. Bir anda tara falan çekebiliyor arkadaşlar bu map'te. Çok sıkıntılı o yüzden. Çok da yan yana durmamak da. Yedilik spike var. İkilik. Yakaladım ben onu. Aa, hiçbiri değmedi lan. Nasıl ya? Oha, hepsi öldü. Sen bir yakalan.
Şunu vurmamız lazım. Şunu vurmamız lazım. Açım yok. Heh, çok güzel. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Onu da alıyoruz. Nerede oğlum? Gaza girmiş. Oha, gazdan çıktı, yaşadı bir de orada. Bir birincilik daha. Ve dokuz yüz doksan üç kupadayız. Şu an kazanırsak bin kupa geliyor. Haydi bakalım. Sol üstten başladık. Umarım kazanırız ve kazanıp birinciliği alıp yedi kupayı alıp bin kupaya ulaşırız. Kazanamazsak eğer arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuzda kalıyoruz. E kaybedersek zaten fark etmiyor gibi bir şeyler. Kanka ne yapıyorsun? Adamsın. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine. Eyvallah. Rico'yu zorlamak istemedi Nani'ciğim galiba. Mantıklı yani. Nani ile buraya girip de Rico'yu zorlamaya çalışmak çok da akıl kârı bir iş değil. Şuradan da bir yük çıkarsa çok tatlış olurdu. İşimiz kolaylaşabilirdi belki ama olsun, zoru da başardık. Tekrardan başarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle seri bir şekilde ultimizi kasılalım. Bakalım. Birinci olmak istiyorum ya. Hadi uzamasın abi. Hadi uzamasın çünkü dokuz yüz doksan dokuzdan düşme fobim var arkadaşlar benim şu anda. Şu anda oluştu. Tam şu anda oluştu o fobi. Orada adam var burada. Edgar'ı da gördüm. Umarım zıplattırttırtmayız adamı kendimize. Kanka ölürsün ha. Çıkman lazım. Çıkman lazım. Aşağı niye gidiyorsun ya? Aşağıda kim alsın yükü? Tamam şu Nani'ye gidelim. Nani gitti ama. Nani gitti gitti gitti. Aşağı gitti. dört yüke geldik. Güzel. Ufaktan bir kasmış olduk kendimizi de. Şimdi dur. Artistik de yapmak istemiyorum Edgar'a ya. Aha Bo var. Sirius dur, sakin ol. Oha Shelly. Oha Shelly. Sirius gel kardeşim, ölme. Arkadaşlar gidin başka takıma hadi ya. Herif ultiyi de bastı ki bize Shelly. Açtı önümüzü. Nasıl olacak? Gelsene bir Sirius benimle. Gel benimle be. Benle gelsene be. Hiç anlamıyor. Gel benimle. Neyse gelme artık, geçti. Yukarı dolanalım diyecektim de. Gidemedik. Shelly gelebilir abi, şu an korkuyorum. Bir Shelly fobim var şu anda. Ben şu takımı keseceğim arkadaşlar. İzleyin, eriyorlar. İzleyin. Evet artık yoklar. E, şu Tara'yı da mı alalım? Tara da istiyor galiba. Tara'yı da kestim. Kesemedik. Kesemedik. Çok iyi. Bir saniye şöyle bir can almam lazım. Shelly sakin ol şampiyon. Şampiyon sakin ol. Birinci olmamız lazım bizim. Anlıyor musun bizi Shelly? Anlıyor musun bizi Shelly? Birincilik geliyor. Aa oyun dondu. Hayır. Saçmalama, sakın yapma. Sakın yapma. Kupamı ver bana. Bana kupamı ver. Vermedi. Vermedin değil mi? Ah vermiş. Vallahi vermeyecek diye korktum ya. Abi oluşunu göremedik ki ama. Oyun orada dondu var ya. Donduğu zaman dedim net tamam vermeyecek kupayı.
Çok güzel. bin kupa Rico'muzu yaptık. Keşke görebilseydik arkadaşlar. Göremedik. Ama olsun. üçüncü otuz rütbe karakterimiz. Şöyle de bir göstereyim. Crow, Brock ve Rico karakterini bine getirmiş olduk. Bakalım bu sezon bin kupaları yapmaya devam edeceğim. Çünkü sonraki sezon artık bir elli bini görürüz diye düşünüyorum yani. Şimdiden binleri hazırlayalım. Onlar dokuz yüz altmışa düşsün. Sonra tekrar kasıp böyle elli bini sonraki sezonda görme gibi bir hedefim var. Neyse arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.